Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Portekiz Milli Futbol Takımı'nı hep birlikte inceleyelim. Portekiz Milli Futbol Takımı, Portekiz'i uluslararası arenada temsil eden futbol takımıdır. Portekiz 1966 yılında FIFA Dünya Kupası'nda 3. olmuş, 2004 yılında kendi düzenlediği Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ise 2. olmuştur. Son olarak da Fransa'da düzenlenen 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da şampiyon olmuştur. 1930 yılındaki ilk kupayı katılmayan, sonrasında da 1966'ya kadar elemeleri bir türlü geçemeyen Portekiz, 1966 FIFA Dünya Kupası'nda Eusebio'nun kaydettiği 9 golle gol kralı olduğu turnuvada önce grupta sırasıyla Macaristan, Bulgaristan ve Brezilya'yı 3-1, 3-0 ve yine 3-1'lik skorlarla geçtikten sonra çeyrek finalde turnuvanın sürpriz ekibi Kuzey Kore ile eşleşti. 25. dakika geride bırakıldığında 3-0 geride olan Portekiz, ikisi penaltıdan olmak üzere Eusebio'nun ayağından 4 gol bularak maçı çevirmeyi başardı ve karşılaşmayı 5-3 kazanıp yarı finale yükselse de ev sahibi İngiltere ile oynadığı maçı kaybedip karşısında aldığı 2-1'lik galibiyetle tarihindeki en başarılı dereceyi elde etti. Bu başarının ardından Meksika 86'ya kadar Dünya Kupası'ndan uzak kalan Portekiz, Fas, İngiltere ve Polonya ile aynı gruba düştü. İlk maçta İngiltere'yi mağlup etmesine rağmen Polonya ve Fas'a yenilerek grubu sonuncu tamamladı. Sonrasında yine 2002 FIFA Dünya Kupası'na kadar kupaya katılmayı başaramayan Portekiz, bu turnuvadaki ilk maçında Amerika Birleşik Devletleri'ne 3-2 mağlup olarak kötü bir başlangıç yapsa da Polonya'yı 4-0'la geçti. Grubun son maçında ev sahibi Güney Kore'ye 1-0 mağlup oldu ve grubu 3. tamamlayarak kupaya veda etti. Luis Felipe Scolari yönetiminde 2004 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda elde ettiği ikincilikle birlikte çıkışa geçen Portekiz, 2006 FIFA Dünya Kupası'na eleme grubundan namağlup olarak gelmeyi başardı. Grupta sırasıyla Angola'yı 1-0, İran'ı 2-0 ve Meksika'yı 2-1 ile geçen Portekiz, Hollanda ve İngiltere'yi de eleyerek yarı finale kadar çıktı. Fransa ve Almanya'ya yenilerek dördüncü olan Portekiz, 2010 FIFA Dünya Kupası'nda Brezilya, Fildişi Sahili ve Kuzey Kore'nin bulunduğu gruba düştü. İlk maçta Fildişi Sahili ile 0-0 berabere kalıp ikinci maçta Kuzey Kore'yi 7-0'la geçen Portekiz, son maçta da gruptan çıkmayı garantilemiş olan Brezilya ile 0-0 berabere kaldı. Ancak İspanya'ya 1-0 mağlup olarak kupaya veda etti.
2016 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finalde Fransa'yı uzatmalarda 1-0 yenerek şampiyon oldu. İlk maçı 18 Aralık 1921 yılında oynayan Portekiz, İspanya'ya 3-1 mağlup oldu. En farklı galibiyeti ise 18 Kasım 1994 yılında Portekiz evinde 8-0 yendiği Kuveyt'e farklı bir skorla elde etti. En farklı mağlubiyeti ise 25 Mayıs 1947 yılında İngiltere Portekiz'i 10-0 mağlup etti. Portekiz milli takımını hep birlikte inceledik arkadaşlar. Teşekkürler.